Run.
Bak beni sinir etme, sana gerilir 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 bir koyarım diyecektim. Oğlum, nereye gittiniz lan? Aa, çok mu gerildim ki ya?
Sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim. Eğer bakamazsan ciğerin gitti.
İşte böyle bakarım. Nasıl, iyi mi?
<laughs> Ulan şimdi bademciklerini alacağım senin.
Allah razı olsun Kazım abi. Senelerdir şişip duruyor. Al da beni kurtar bu dertten. Hadi canım.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Ben hep dua ettim senin için zavallı kadersiz kardeşim.
Mahvettin ulan beni. 4 yıl mapus damında çile çektim.
Ya benim çektiklerim?
Ne çektin ulan sen?
Senin üzüntünü çektim.
Siktir la! Artık beni kandıramazsın.
Dikiş tutmaz Sabri sen misin lan?
Benim.
Buymuş. <laughs> Ne yapacağım şimdi Hamdi?
Bildiğini yap. Yürü bakalım ne olacak.
Ver bakalım lan babamın
Şiki şiki baba. Yabba dabba dabba.
Alo.
Öğretmenim Somsom'a girdim. EBA'ya da girdim, girilmedi.
Ne diyorsun Pusat?
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Yeter lan yeter! Yeter!